Hepinize merhabalar arkadaşlar. Arkadaşlar bayağıdır video atmıyorum. Ama bugün bomba gibi bir video atıyorum arkadaşlar. Bayağıdır video atmıyorum biliyorum. Ama atmadığıma değecek. Neden derse arkadaşlarım her göstereyim, en sonunda alırım. Kupam iki bin üç yüz elli dokuz kupayım. on dört savaştım, on dört savaşçım var. Birazdan on beş olur. Neden diyecek olursanız bunu alıyorum. Birazdan bunu aldıktan sonra on beş karakter. Bir de arkadaşlar karakter çıkarttım.
Mommy needs to find a host.
Dükkandan ücretsiz kutudan eve çıktı arkadaşlar. Ama onun videosunu atmadım arkadaşlar ya, bilmiyorum çıkacağını. Keşke videoda demeseydim. Evet arkadaşlar, bayağıdır video atmıyorum. iki üç ay olmuş olabilir belki de. Şimdi dükkana girelim. Burada özel teklifler var. Burada da Bonnie var. yüz altmış dokuz taştan yetmiş dokuz taşa düşüyor.
Shots fired!
Bunu alacağız. seksen bir taşım var. Burada Fang var. Burada Colette var. Aslında ben Brawl Pass alacaktım ama Brawl Pass'ten daha iyi bir karakter gelmiş. Brawl Pass çok teşekkür ederim. Aldım gitti. Ve yeni karakter Bonnie'ni aldık arkadaşlar. İlk destansımız. Burada Süper Ender de var. Ve sonunda bir yeni karakter geldi. Bonnie.
See you later.
Evet sayın seyirciler. Aldık lan. Aldık oğlum. Bak ne dedim, on beş karakterim var. Bir kromatik, bir de en aman destansı var. Bir el atayım mı? Güzel oynamayabilirim ama aslında böyle.
My time, my show.
Oh, iyi oldu. Botu öleceğim diye Karakter süper.
You're gonna knock out another two!
Şunu Karakter güzel arkadaşlar. Bunu kasarım ederim. Buraya çekerim. Ana öldü direkt. Çok iyi, güzel. Brawl Stars çok iyi yapmış. yüz yetmiş dokuz taştan arkadaşlar. Arkadaşlar yüz yetmiş dokuz taştan, bakın yüz yetmiş dokuz taştan, yani yüz seksen taştan yüz yetmiş dokuz taştan altmış dokuz taşa inmiş. Çok iyi. Vallahi sanki bedavaya aldık gibi ya. Ben normalde şu büyük kutudaydım on birinci. on ikiye atladım, on üç atladım, on dörtte de on taş alıp dükkandakini aldım. on beşinci karakterim oldu. Ama iki tane güzel karakterim var. Biri Eve, biri Bonnie.
Looks like you could use a stunt double.
Çok iyi lan.
Doing it for the children.
Bu. Evet. Biri kromatik, biri destan. Evet arkadaşlar, videom bu kadardı. Başka oyun Brawl Stars videolarında görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone değilseniz abone olup like atmayı unutmayın. Arkadaşlar yoruma da yazabilirsiniz daha çok video diye. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz. Aa, pardon. Bay bay.